Ya benimle evlenirsin ya da babanın canını alırım.
Neredesin kız sen? Ha? Ne işler çeviriyorsun? Yoksa para bulmak için olmadık işlere mi bulaştın?
Sümbül abla ne diyorsun? Ne biçim laflar onlar? Hasta bir kız çocuğu var demiştim ya, onun yanındaydım. Babam bir şey olmasına izin veremem.
Madem sen gelemiyorsun anne, ben senin yanına geleceğim. Hep seninle kalacağım.
Günaydın. Umarım çok bekletmemişimdir.
Ay yok canım, tam zamanında geldin. Zaten en sevdiğim şey böyle sabahın erken saatinde kahvaltıda buluşmak.
Biliyorum.
Günaydın.
Günaydın oğlum.
Günaydın.
Ne oldu? Kötü bir şey yoktur umarım.
Nazlı. Artık gelmeyecek. Daha doğrusu gelemeyecek. Zeynep'e ne diyeceğim ben şimdi? Zeynep. Zeynep nerede? Niye gelmedi hala?
Ben bir bakayım isterseniz.
Tamam.
Zeynep odasında yok. Kahvaltıya getirmek için odasına baktım ama yok.
Benim odaya baktın mı?
Baktım orada da yok.
Allah Allah.
Zeynep.
Belki bir yere saklanmıştır ya. Geliyorum.
Zeynep! Zeynep!
Hatice, arka bahçeye de baktın değil mi?
Yok yok hanımım yok.
Adil.
Seraya da baktım ama yok.
Hay Allah. Nerede bu çocuk? Nerede?
Ya Murat da şimdi dışarı çıktı. Sokaklara falan bakacak.
Bütün içeri baktım, hiçbir yerde yok.
Evde olsaydı bulurduk şimdi. Ben de gidip dışarı bakayım. Tek başına olmaz.
Allah'ım sen Zeynep'imi koru.
Nereye kayboldu bu kız ya?
Ay.
Zeynep!
Zeynep! Zeynep! Tatlım, ben geldim. Korkma. Korkma bir tanem, yanındayım. Korkma bir tanem. Korkma, baban yanında. Geldim bir tanem. Sakin ol. Ben buradayım. Yanındayım bir tanem. Nefes al. Hadi kızım, birlikte. Aferin benim kızıma. Böyle devam et. Aferin. Baban seni hiç bırakmayacak. Baban seni hiç bırakmayacak.
Annem neden bırakıyor beni? Sevmiyor mu?
Sevmez olur mu hiç bir tanem? Çok seviyor, çok özlüyor seni. Her şey yoluna girecek bir tanem. Her şey düzelecek, sana söz veriyorum. Oh, hadi gidelim.
Bak sana salçalı yumurta yaptım.
O desene ziyafet var.
Eline sağlık kızım. Ne güzeldir senin elinin lezzeti.
Afiyet olsun babam.
Artık kesin bir çözüm bulmam gerekiyor.
Murat Bey, Furkan Bey geldi, sizi bekliyorlar.
O Nazlı denen kız bundan sonra gelmeyecekmiş. Onu her gördüğümde sanki Cemre'yi görmüş gibi oluyorum. Sanki ölmemiş de hortlamış gibi. Neyse. Neyse Melek, bitti, bitti gitti artık. Yok. Gitti artık o kadın. Kurtuldun. Gelmeyecek işte artık. Sen sadece sakin ol. Sakin ol. Aslı teyze?
Ben de biriyle konuşuyorsun sandım. Canın mı sıkkın? Kime söyleniyordun böyle?
Yok Aslı teyzeciğim ya, ben... Kız artık gitti ya, Nazlı denen kız. Bundan sonra gelmeyecekmiş. Ya ben onu her gördüğümde Cemre'yi görüyor gibi oluyordum. Moralim bozuluyordu yani. Gelmemesi iyi olacak diye onu konuşuyordum kendi kendime.
İnan ben de çok sevindim onun gelmemesine. Yani onun yüzünü görmeye bile tahammül edemiyordum. Yani çok sevindim, çok sevindim ama Zeynep'in de halini görüyorsun. Evden kaçmaya kalktı. Neymiş? Annesini hastanede görecekmiş. Yani küçücük aklıyla yaptığı şeylere bak. Melek, dayanamıyorum ben bütün bunlara. Murat için de çok kaygılanıyorum. Zeynep'e ne kadar düşkün olduğunu biliyorsun oğlum.
Çok haklısınız Asude teyzeciğim. Ben de çok üzülüyorum gerçekten. Zeynep'e de Murat'a da ama... Yani Zeynep'in bir yerde alışması gerekiyor annesizliğe. Sonuçta öyle ya da böyle bu kadın gidecekti bir gün. Hem siz hiç merak etmeyin. Ben her zaman her ikisinin de yanındayım.
Melekciğim, tek güvendiğim, inandığım sensin. Yani Zeynep'in o kadını unutması için, Murat'ın yaralarını sarabilmesi için tek dayanağım sensin.
Siz benim yanımda olduğunuz sürece ben her zaman hem Zeynep'in hem de Murat'ın yanında olacağım. Bakın görün. Zeynep'i sinemden asla ayrı tutmayacağım. Göreceksiniz, her ikisini de unutturacağım o kadını.